Baktık ki alabiliyoruz. <laughs> iki K bir Max daha aldık.
Hayır arkadaş, biri bize dur desin yani.
<laughs> Çok saçma.
Niye sü- sürekli yazıcı alıyoruz?
<laughs> İhtiyacımız da yoktu.
Hiçbir fikrim yok. Yani al, aldıkça yazıcı alıyoruz. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Artık sığ, sığamıyoruz.
İlk yazıcı müzesi <laughs> biz olacağız gibi.
Evet, kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. En uğursuz sayıya ulaştık. O yüzden bizim iki tane daha yazıcı almamız lazım.
Duralım. <laughs> Duralım diyecektim. Hayır.
Bakalım şimdi daha önceden bunu kurduğumuz için
Nasıl kurulduğunu anlatmayacağız.
nasıl kurulduğunu anlatmayacağız ama iki tane aldığımız için birini ben kuracağım, birini Elif kuracak. Bakalım kim daha doğru, daha güzel bir şekilde kuruyor, buna bakacağız bu videoda. Ben daha hızlı olacağım kesin ama belki işte bayanlara öncelik verip onun daha önce bitirmesini sağlayabilirim belki, bilmiyorum, belli olmaz. Başlayalım mı?
Hadi.
Hadi bakalım.
Gıcık gıcık oldum. <laughs>
Ya bayan dedim diye mi?
Tür- Türkiye'nin ilk bayan printerçisi olarak.
Bayan demeyin arkadaşlar.
<laughs> Çok çirkin.
Bir bayan üç D yazıcısı operatörü <laughs> olarak arkadaşlar bunları
Kullanıcısı olarak. Operatör. Hazır mısın? Hadi bakalım. Elif Ağa.
Anam çok yoruldum. Ah! Ah!
Bir yere kadar geldim.
Evet.
Uf.
Bayanları yalnız bırakmayın, yardım edin.
En zor kısmı bitti.
Başka bir şey yoktu değil mi?
<laughs> Yok, içinde her şey.
Ah. Evet. Bitti. Yazıcı kurulumu.
Ay çok yoruldum. <laughs> Öf, nefes nefese kaldım.
Bitti. Şimdi bunun üstünde bu parçalar marçalar var. Bu parçalar nedir? Ekrandır. Kenara koyun. Güç kablosudur. Kenara koyun. Sonra üstteki önce şu straforu çıkarıp atın. Sonra bir straforu var daha, çıkarıp atın. Sonra şöyle bir şey var, ne olduğuna bakacağız. Sonra bir de en son Böyle bir şey var. Bunda ne var? Bunda bir şey yok ki.
Var gibi ama yok mu?
Ha, yok yok.
Ha, o şeyin oturduğu yer sadece.
Kimin oturduğu yer?
Şu büyük kutu çıktı ya onun.
Ee, buna özel böyle mi yapmışlar?
Çöptür o zaman.
Bunun içinde hiçbir şey yok. Ben kutu var sandım.
Evet, boş.
Alet edevat kutusu.
Alet edevat kutusu.
Sen ne yaptın? Onu da mı attın?
Ha? Yok, atmamışım, tamam.
<laughs>
Burada. <laughs>
Bir kilo. Bunu beyaz gönderiyorlar. Beyaz, beyazı test etmek istemiyorum.
Hap.
Çünkü beyazı
Kullanırım. <laughs> Enayi miyim?
Hayır. Be- beyaz kamerada detay göstermiyor.
<laughs> Pardon. He.
Çok karanlık yapmanız gerekiyor. Yine detayı görmüyorsunuz. Aydınlık yaptığınızda beyaz parladığı için yine detay görmüyorsunuz. Ey YouTuber'lar!
Siz kim?
Video çekerken beyaz kullanmayın oğlum. İnsanlar anlamıyor gerçekten.
Ya ben kesin beyaz kullanmışımdır bir kere. <laughs> Öyle deme. Neyse, ben YouTuber değilim zaten.
Ondan sonra bu neymiş? Aa, bizim öbüründen çıkmış mıydı yedek nozzle?
Çık. Çık. Bilmiyorum.
Emin değilsin değil mi? Attık mı acaba?
Aa, böyle bir şey görmedim.
Böyle bir şey yoktu. Creality, bize nozzle borcum var. Kapağın zavra. Titreşim engelleyici ayaklar.
Peki biz onlardan bambuya da bastık mı T P U'yla?
Bastık.
Ne yaptık sonra onları?
Hiçbir fikrim yok. Attım mı onları?
<laughs> Ya o kutuya koydumdur ya.
Evet, bundan da bu kadar çıkıyor. Bitti. Şimdi K birin ve K bir Max'in en saçma özelliği. Şimdi bunu bambu yaptı diye sen de yapmak zorunda değilsin arkadaş. Burada filament mi olur ya?
Ne gerçekten ya?
Yazıcının arkasında filament mi olur ya?
Sinirli.
Yani biz bu yazıcıyı tam ortaya koyacağız. üç yüz altmış derece etrafında dönebilir diye heykel gibi sergileyeceğiz mi? Hayır, duvar kenarına koyuyoruz bunu. Yani duvar kenarına koyduğun zaman buradan de- nasıl değiştireceksin bu filamenti?
Saçma.
Değiştiremezsin. Dünyanın en saçma şeyi. Biz ne yaptık? Çözdük, çözdük. Arkaya filament takmayın. Onu, onu en son çıkar ki parmakları olmasın Elif Hanım ya.
Bence de. Biliriz, biliriz.
Virtue. Şimdi benim şimdi önce kuracak ya benden. Ben konuşuyorum.
<laughs> Hiç konuşmuyorum, farkında mısın?
Ben, ben, ben konuşuyorum, orada sürekli bir şeyler söküyor, bir şeyler yapıyor.
Pıtır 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 pıtır.
Kutuyu açtık. Anlatmıştık, tekrar anlatalım. Nozzle'ı sökme anahtarı, alyan, tornavida.
Hadi ben de sizle.
Şunu geçen sefer şey yapmıştık, söylemiştik.
<laughs>
Bu gerçekten güzel bir parça.
Güzel.
Bir U S B, bir tane Yıllardır değiştirmedikleri spatula
Ve hiçbiri değişmiyor <laughs> galiba. Hepsi bunu alıyor.
ve işte bu nedir? Ya bunu anlatmayacağım.
Ne bu?
Bunu anlatmayacağım. Bunu siz bulun.
Ee, geçen videoda zaten anlattım. <laughs> Evet.
Anlattık mı? Anlatmışız. Öbür videoyu izleyin o zaman. Her, her videoda aynı şeyi anlatmayalım.
Bu bir clickbait değildir.
Şuraya yukarıya öbür videonun linkini bırakıyoruz. Lütfen izleyin.
Ya ben koyamam onu.
<laughs> Onu şeyde yapıyorsun.
<laughs> Ben yapamam onu. He.
YouTube'da yapıyorsun zaten.
Ee?
Şimdi sarı oklarla gösterilen diğer videoda da yaptığımız gibi yerlerdeki bir, iki, üç tane alyanı sökeceğiz. Bu ne lan? İyi yaşa. Aa, bunun şeyi düşmüş.
Ne?
Işığı düşmüş bu benimkinin.
Nasıl ya? Bakayım nerede?
Lan burada ışık var bunda. Ön kapakta ışık var. Senin ön kapakta. Aa. Şimdi telefonla çekiyorum. Sonra Elif Hanım'a vereceğim. Videoya eklesin. Creality, Creality. Bak.
Neresi düşmüş ha?
Şimdi gösteriyorum. Işık nerede yapışık led?
Aa.
Led kapakta yapışık.
Oha.
Nerede yapışması gerekiyordu? Burada. Ve alenen yapıştırmış, yapışmış yani buraya.
Oha. Silikon bayağı.
Evet. Creality. Bak seni övecektim bambuya karşı.
Hemen bize yeni yazıcı gönder <laughs> hediye.
Bambuya karşı övecektim seni. Bu yaptığın delikanlılığa sığmaz.
Oha.
Elif Hanım ne yapıyor? Yapmıyor. Ben ne yapıyorum? Ben de yapmıyorum. Şimdi aklıma geldi çünkü. Önce ayakları takın, sonra camı açın. Çünkü şimdi bunu böyle kaldırdığım zaman oradaki ayaklarını takmak için bu cam buradan böyle geliyor. Çat diye kırılıyor, tuz buz oluyor. Olmuyor. Ha, ben iki tane ayak takmışım.
Ben hiç ayak takmadım ya. Şimdi biz bambu değil de creality'ci mi olduk? Ne olduk biz? <laughs> Biz şimdi kimin tarafındayız?
Biz ikisinin de tarafındayız. Biz niye ikisinin de tarafındayız?
Niye?
Çünkü ikisinin de farklı özellikleri var. Bir, bir sonraki videoda bundan bahsedeceğiz.
Baskı da bitti.
K bir Max bambuya karşı. Heh, şimdi arkadaki K birdeki baskı bitti. Onun da ne baskısı olduğunu göstereceğim size ki Benim neyden bahsetmek istediğimi anlayacaksınız. Evet, şimdi bu diğer K birde bastığımız baskı. Bak, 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 sese bak. Şimdi bundan bir tane daha basacağız. Ön zaman bunu çıkartalım. Sarıyı retract. Arkadaşlar bu bizi kurtaracak olan, arkaya filament bağlamakla uğraşmayacağımız Side Spool Holder. Side Spool Holder ne işe yarar? Side Spool Holder adından da belli olacağı üzere spool'umuzu side'a koymaya yarar.
<laughs> Korktum.
Yani tekrar ediyorum, filament makarasını yana koyun diyor. Şeyle uğraşmayın diyor. Şurada deliği var. Deliğine şunu şöyle yapıyoruz. Pat, kilitledik. Pat ne oldu? Hop, yana koyduk. Öyle bir güzel ki cam da oturabiliyor üzerine. Ama bunu diğer tarafa koyacağız. Bu benim spool holder'ım olduğu için Elif Hanım'a vermeyeceğim.
Bana da basacağız. Değil mi?
Sana da basacağız.
Değil mi?
Sana da mor basacağız. Bir de bunun bir tane daha parçası var. Bu parça da arkaya giden arkaya giden ee, tüpü, yani şurası gözüküyor mu Elif Hanım şu anda orada ben burada bir şey yaparken?
Hayır.
Elim görünmüyor mu? Ben de elim önemli. Heh, gözüküyor bence. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Şimdi gördüğünüz üzere gençler, şuradan tüp buraya gidiyor. Arkaya filamenti bağlıyorsunuz. Ondan sonra buradan alıyor, başlığa götürüyor. Biz ne yapıyoruz?
Allah götürüyor.
Şuradaki vidayı söküyoruz. Onun yerine başka vida takıyoruz. Onun için başka vidanız olması lazım. Bu kısa bir vida çünkü. Hemen geliyorum. Evet bu. Şimdi şurada yan taraftaki vidayı söküyorsunuz. O biraz sert sıkılmış.
Ben de sıkmaya devam ediyorum nedense. Bazen Elif Hanım gibi olabiliyorum.
Ya ben solağım solak.
E, solaklıkla vidanın,
Allah aşkına bu, bu videoda solakları yoruma davet ediyorum.
yani solaklıkla açma, ne tarafa doğru açıldığını karıştırman.
Ters geliyor, ters. Karıştırmak değil, o benim için doğru olan o.
Bakın çıkan şu. Dur bakayım. Şu. Netlesene oğlum. Netlemiyor. Sokacağımız da bu.
Ya ben de bir kötü şeyden bahsedebilir miyim? Şunun ekranının kablosu o kadar kısa ki.
Ha evet evet.
Yani bebek parmağınız olması lazım yani. Böyle bir şey olamaz.
Sizin bayanların bebek parmağı yok mu zaten?
Yok canım ya.
<laughs> Yok.
O kadar, o kadarı yok ya.
Şimdi arkadan öbürü küfür ediyor. Arkadaş! Niye yakın çekim yapmıyorsun şu yaptığın işi?
Çünkü başka video yaptık. Tamam mı? <laughs> Sinirlendim.
Hayır, şunu şunu göstermedik ki.
Neyi?
Ha tabii.
Onu da tamam short satarız. <laughs> Tamam tamam uzat.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere side spool holder'ı taktım. Onun yönlendiricisini de taktım.
Bunda yönlendirici yok, değil mi?
Nasıl yok? O kırmızı ne? Oradaki o kırmızı ne? Şunu, şunu.
Nerede?
Şunu yönlendirici.
He, görememişim ki.
Önünde. Yönlendiricisini de taktım. Şimdi ne oldu? Arkada olan saçma sapan filament takma yerini yan tarafa almış oldum. Ama bunları yapmadan önce siz siz olun ki önce yandaki şeyi çıkarın. Sonra çünkü biraz sonra çıkartırken sorun yaşayacağız orada. Her neyse. Şimdi bunu da yaptık. Elif Hanım sen kurdun galiba yazıcını.
Evet.
Bitti mi?
<laughs>
Ciddi misin? Vay arkadaş. Kadınlardan korkulur.
Değişmiyor bu arada. <laughs> Şaka yapmıyorum.
Niye her şeyi ben yapmak zorundayım bu şirkette?
Çünkü bu bozulursa sizin elinizde bozulur. Ben de patlamaz.
De- değiştirmedi, değiştiremiyorsan bozmuşsun demek ki. Dur dur bırak, tamam yaparım ben. Her neyse. Üç tane şeyi çıkardım. Ve kurulum bitti. Şuradaki stickerları da çıkaralım. Onlara Elif Hanım çok takık. Oradaki o
Ama ben kendimde de çıkarmamışım.
o ok stickerları durmayacakmış orada. Ne işi varmış ki orada onların.
Tamam. Yazıcımızın kurulumu bu kadardı ya. Bir şey yapmadık aslında.
Üç tane vida çıkıyor.
Artı, evet, artı ekstradan bir de side spool holder taktık. Şimdi ona da bir tane side holder ve yönlendirici basacağız. Yaklaşık kırk beş elli dakikada falan basıyor. Şimdi bunun sağını solunu hop çıkardık. Tamam, burası da bitti. Sen ne yapıyorsun? Alttan şey sokuyorsan şurada su koy ben. Şimdi seninki nerede olacak, benimki nerede olacak?
Ya bu solda olsun.
He.
Solda sağda olsun.
He.
Ha.
Tabii ki de öyle olacak.
<laughs>
Patron benim.
Ne fark
Madem heh. Şimdi bir patron olarak ben mi takacağım o fişi? Evet, bu da bitti. Heh, şimdi gelelim cama. Şimdi ne oldu? Elif Hanım benden hızlı mı kurmuş oldu? Yok.
gidiyor.
Tabii ki de ben daha hızlı kurdum.
Ya zaten bir şey yok ki.
Şimdi şurada yanlarda da şöyle saçma sapan şeyler var. Onları da çıkardık. Aa, ben ekran takmadım. Ben kurulumu bitirmedim ki. Ekran.
Siz bunları çıkarttınız mı?
Evet, çıkarttım şunu içine attım.
Tamam. Hadi gel. Ben mi yanlış yaptım?
Yok, ne yapacağız onları?
<laughs> Açıyorum ben bunu.
Şimdi. <laughs> Açıyor mu?
Açıyorum ben bunu.
<laughs>
<laughs> Kurdele keselim.
Ya şöyle garip garip konuşmayı bilmiyorum.
Benim memlek memleket sevdası. <laughs>
<laughs> Bilemiyorum ya. Bilemiyorum. Şirketteki yabancı da benim ha. Senin şu minik ellerinde şunu takar mısın?
O kadar gıcık ki gerçekten.
Benim, benim, benim ellerim girmiyor. Arada ben bir sigara içeyim diyeceğim.
Yani kime göre yapmışlar bunu hala aklım almıyor.
Sigaram bitmiş. Evet.
Arkadaşlar
Bitti mi?
iki tane yazıcı daha kurduk. Başta dediğimiz gibi niye aldık, niye kurduk? Sanırsın ki sponsorlarımız var.
Yok.
Fonlanıyor muyuz lan biz yurt dışından?
Ya bizi kim niye yapamaz? <laughs> Dümdüz iş güç yapıyoruz işte.
Ne? Niye aldığımızı bilmiyoruz ama şöyle de göreceğiniz üzere asıl maksat yazıcı gelişimini takip etmek.
Yani. Evet.
Elimizdeki yazıcılar artık eskiydi.
Yani dört tane yavaş yazıcı yerine iki tane hızlı yazıcı aldık.
Evet, orada dört tane yazıcımız vardı. Onları kaldırdık. Onların yerine iki tane K bir Max'i koyduk. Bu hem kalite hem de hızdan dolayı bunları tercih ettik. Bir sonraki video K bir ile bambu karşılaştırması olacak ki o çok önemli bir video bence. E, çünkü neredeyse birebir aynı özelliklere sahipler. Her ne kadar ben K birin bambu çakması olduğunu söylesem de bambuya göre
Güzel bir çakma <laughs> olmuş yani.
ya bambu çakması, bambu çıkardı. Creality dayanamadı, hemen o da çıkardı.
Evet ama
Ama bam, çoğu yerde bambudan aşağı kalır yanı yok.
hiç yok.
Ki fiyat performans olarak bakarsan K bir Max çok çok daha iyi bir yazıcı. Şimdi biz bunları koyduk.
Neydi?
Spool holder'larını koyduk.
Yani üç tane K bir Max, bir tane X bir Carbon'a mı denkti maliyet olarak?
Açtık açtık. Bunlar yani şimdi bugünün fiyatıyla otuz iki bin civarı K bir Max'ler. Şimdi bunun E M S'i var. E M S'i göz önünde bulundurmazsan iki katı diyebiliriz. Yani bir e, bambu alacağınıza iki K bir Max alabilirsiniz.
Evet.
Bunun neticesinde otuza otuz bir alana sahip olursunuz. Hız olarak geride kalmazsınız. Bence, şimdi deneyler yapacağız, göreceğiz. Bence kalite olarak da geride kalmazsınız.
Hı-hı. Baskısı gayet güzel bu arada. Hiç sorun, baskı yok.
Ee, biz memnunuz, o yüzden iki tane daha K bir Max aldık.
Evet.
Ee, bakacağız. Haydi görüşürüz. Güle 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 güle.